Ne? Rudra'nın fotoğrafı mı?
Evet baba, çocukluk fotoğrafı. Boyu bu kadar uzun değilken ve bıyıkları da yokken.
<laughs> Tabii. Ama Parvati, böyle şeyler söyleme. Hem biliyor musun Rudra bir zamanlar çok yaramaz ve de çok neşeli bir çocuktu. <laughs> Dur bekle. Eski fotoğraflarından birkaç tane bulayım. Hemen getiririm. Hı?
Baba, siz araya durun, ben de işlerimi halledeyim.
Tamam, çabuk gel.
Anne, anne. Çabuk benimle gelin, size bir şey göstermem gerek.
Nereye?
Gelin.
Paro? Ne yapıyorsun?
Anne, siz gidin, ben geliyorum, tamam mı? Hadi. Abla, babamdan Rudra'nın çocukluk fotoğraflarını bulmasını istedim, biliyor musun? O fotoğraflara bakarsak belki geçmişin kötü izlerini silebiliriz. O zamanlar ailece hep birlikte güzel anlar yaşamış olmalılar. Bir sürü mutlu paylaşım ve sevgi dolu hikayeler. Evet, nedeni bu. Şimdi gitmem lazım.
Tamam.
<laughs> Parvati bak, bu fotoğraflar...
Baba, onları buldunuz mu?
Evet, evet, buradalar.
Anne gelsenize. Oturun. Bu fotoğraf ne kadar güzelmiş. Aa, peki bu nedir anne? Rudra burada ne yapıyor? <laughs>
O gün fotoğrafçıyı eve çağırmıştık. Evde topluca güzel fotoğraflar çekilelim diye. Rudra her zamanki gibi çok yaramazdı. Bir saniye yerinde oturmasını sağlayamadık. Sürekli aletlerle oynuyordu.
Bu nedir anne? Yanağınızda bir yara izi var.
O gün Diwali bayramıydı.
Evet, Diwali'yi kutluyorduk. O birlikte geçirdiğimiz son bayramdı. Yani son kez bir arada olduk. Bütün evi hep mumlarla süslemiştik. Fişek sesleri vardı. Her yerde mutluluk vardı. Herkes çok neşeliydi. Öyle bir geceyi nasıl unuturum? Hiç aklımdan çıkmadı.
Paro, şu fotoğrafa baksana. Nasıl da kızmış, surat asmış.
<laughs> İşte burada tam bildiğimiz Rudra. <laughs> İyi de anne. Yine neye böyle surat asmış?
Belki de o gün şekeri düşmüştür. Her zamanki kadar şeker vermemişizdir.
Her zamanki kadar mı?
Evet. Ona her gün 2 kaşık şeker yedirirdik. Olur da vermezsek, bütün gün surat asar, bize hep sinirli davranırdı. Ama o gün başkaydı. Sen onu o gece azarlamıştın. Pencereye çok yakın durduğu için.
Evet, doğru. O gece fırtına vardı.
Evet. Bütün gece nasıl da ağlamıştı.
Sen de ona şarkı söylemiştin. Yatıştırabilmek için. Ama Rudra bildiğimiz Rudra. Keçi gibi inatçıydı, değil mi?
<laughs>
Her dakika bağırır, ortalığı birbirine katardı. O gece de fırtınayı bile bastırmıştı. <laughs>
<laughs> Peki bir şey soracağım. O gece ağlamasını nasıl durdurmuştunuz?
Nasıl mı? O da ulumaya başladı. Aynı sesleri çıkardı.
Sen de aynı şeyi yapmıştın. Hatta amcası, o da ağlamaya başlamıştı. <laughs> Paro, biliyor musun? Hepimiz hayvanat bahçesinden kaçmış gibi görünüyorduk. <laughs> <laughs>
Hanımefendinin bozulan evliliğini demek ki Parvati düzeltecek. İkisinin arasını bu şekilde yapmaya
दिल की धड़कन सुनी।